Hepinize merhaba arkadaşlar. Semih Varol YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var? Bugün yanımda annem var. Anne hoş geldiniz kanalıma. Eli öpeyim. Gel.
Sen hoş geldin oğlum.
Ana.
Sen hoş geldin oğlum.
Hoş buldum. Arkadaşlar annemi size ilk defa gösteriyorum. TikTok'tan görenler olmuştur ama YouTube kanalımda ilk kez görüyorsunuz annemi. Annemin adı Sevim. Soyadı zaten Varol. <laughs> Sevim Varol. Ondan sonracığıma bugün annemle çok güzel bir challenge yapacağız. Çok güzel bir video çekeceğiz kendisiyle. Onun öncesinde anne neler söylemek istersin? Kanalıma geldiğin için mutlu musun? Heyecanlı mısın? Şu an kendini nasıl hissediyorsun? İzleyenlere neler söylemek istersin?
Valla oğlum nasıl ne diyeyim? Şu anda sen yanımdasın ya. En mutluluk benim için bu.
Hı hı.
Onun dışında ne bileyim senin için her yerde her zaman yanında olurum. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Annemden güzel bir dilek mesajı aldık. Bugün annemle güzel bir video çekeceğiz. Videonun içeriğini hemen sizi bekletmeden geçmek istiyorum arkadaşlar. Videomuzun içeriği şu. TikToker'ları yorumluyoruz. Annemle birlikte bazı TikToker'ların videolarını izleyeceğiz. Annemin yorumlarını sizlere göstereceğiz, dinleyeceğiz. Ben de merak ediyorum. Seçtiğim bazı TikTok fenomenlerini, videolarını bilgisayarıma kaydettim. Ve şimdi onları annemle birlikte izleyeceğiz. Haydi o zaman geçelim. Anne şimdi başlıyoruz. İlk fenomenimiz Ceren Yaldız. Ceren Yaldız'ın şu an sana videosunu gösteriyorum.
Yapamazsın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü.
Çünkü ne?
Çünkü Drak dedem buna çok üzülür.
Ya.
Nasıl sence?
Ay çok zarif, böyle çok kibar ya. Ya nasıl sanki böyle konuşurken nazik şekilde konuşuyor gibi yani. Yani emek, ay, kıyamam ben sana.
Ceren'in TikTok videosunu beğendin mi?
Beğendim, beğendim. Gerçekten beğendim.
Evet arkadaşlar, annem Ceren Yaldız'ın TikTok videosunu beğenmiş. Peki anneciğim, o zaman diğer TikTok fenomenimize hemen geçiyoruz. Şimdi Cemre Solmaz'ı biliyor musun? Duydun mu hiç?
Evet, duydum.
Cemre Solmaz'ı tanıyorsun.
Evet.
Tamam, Cemre Solmaz'ın şimdi videosunu izleyeceksin. Gel geliyor. Hazır mısın? Video bu.
Hazır.
Hi. Hi.
Hi.
Good morning.
Hi.
Oo, ne diyor bu ya?
Yani diyor ki hi, hi, merhaba, merhaba.
Yani bunun hareketleri daha farklı geldi. Nasıl hani bir enerjik, daha böyle istiyorum ki gökyüzüne sıçrayayım, uzaya uçayım gibi hareketler geldi bana bu.
Enerjik mi?
Yani ya beğendim.
Beğendin mi?
Beğenilmez mi ya? Kızlar beğenilmez mi ya? <laughs> Kızlar her zaman için yani güzeldir. Kızlar beğenilmez mi ya?
Evet. Yani Cemre Solmaz'ın TikTok videosunu beğendin.
Evet, beğendim, beğendim.
Tamam, Cemre Solmaz'a da buradan selamlar diyoruz. Şimdi ise Berke Juan'ı biliyor musun?
Evet, biliyorum oğlum.
Şimdi Berke Juan'ı yorumlayacağız annemle birlikte. Evet, Berke Juan'ın videosu.
Ben zaten hep çirkin erkeklerden hoşlanmışımdır.
Demek öyle diyorsun. Sence ben çirkin miyim?
Çok.
Teşekkür ederim.
Tatlı bir şey demiş burada ya. Sen videoyu anlamadın ama tatlı bir şey demiş burada yani.
Evet. Burada bu farklı bir şey söylemiş. Bunu tabii ki anlayan anlar. Şimdi evet.
Annem anlamadığı için şu an yorumlayamıyor aslında.
Şimdi bu burada farklı bir kelime kullanmış. Anlayan anlar ama ben anlayamadım bir şey. Açıkça söyleyeyim, ben anlayamadım.
Ama Berke iyi çocuk değil mi? Baksana.
Ama temiz çocuk. Yani şu çocuk kötüleyemem yani. Temiz çocuk ya.
Bence de baksana böyle iyi iyi.
Evet, pırıl pırıl. Temiz kalpli bir çocuk ya.
Berke de kardeşimizdir, severiz. Şimdi sana Doğanay Oğuz'u biliyor musun? Deliyiz 46.
Evet, evet. Deliyiz 46. Evet, biliyorum.
Tam çılgın çocuk değil mi?
Oo.
Böyle videoları falan böyle deli gibi böyle çılgın kardeşimizdir kendisi. O zaman şimdi seninle Doğanay'ın videosunu izleyeceğiz.
Evet.
Geliyor. İzle bakalım.
Ay bugün hava çok güneşli ya.
Ah.
Aa,
Oh.
Doğanay ne oluyor? Doğanay? Doğanay, Doğanay.
Oğlum ne yapıyor bunlar ya?
<laughs>
<laughs> Oğlum şunu söylemek istiyorum. Hani Deli İzli ismi var ya, gerçekten kendini yani yerden yere atıyor ya. Yerden yere atıyor ya.
Abi bu çocuk zaten şu an TikTok'ta en çılgın videolara sahip olanlardan bir tanesi.
Yani gerçekten.
Yani her şeyi yapıyor böyle, anladın mı? Çok iyi bir kitlesi var. Başarılar diliyorum ona da.
Evet. <laughs> Yani o hareketlerini görünce böyle var ya, ben de şaşırdım yani.
<laughs> Videosu güldürdü beni.
<laughs> Allah'ım ya Rabbi.
Tamam, peki Doğan'ın videosunu beğendik. Komik geldi.
Evet.
Şimdi senin de tanıdığın, sevdiğin bir TikToker geliyor. Bizim de ekipten bir kardeşimiz Uzun Makarna. Şimdi Uzun Makarna'nın videosu geliyor. İzleyeceksin şimdi bakalım.
Bazı kişiler çektiğim videoda kendime zarar verdiğimi sanmış. Gördüğünüz gibi gözükmeyen kısmına boyayı sürdüm ve bu şekilde yaptığım zaman sanki kesmişim gibi oluyor. Yani kendime hiç zarar vermedim. Tamamı
Ne düşünüyorsun? Burada şey yapmış. Bir tane video çekmişti bu.
Evet.
O videonun kamera arkasını çekmiş. Anladın mı?
Anladım.
Yani kamera arkasını nasıl yaptığını, elini böyle kan yapmış işte.
Hmm.
Gerçek bıçak değil zaten bu. Onu göstermiş.
Ya ya şimdi bu çok zarif, çok böyle kibar bir kız olduğunu biliyorum. Hani zaten böyle kendine zarar verici bir şeyler asla yapmaz.
Aynen, Özgür iyi kızdır.
Asla yapmaz. Konuşması bile yani insanları kırıcı bir söz asla bir şey olamaz. Ama çok güzel ya. Çok seviyorum ben bunu ya.
Uzun makarnayı seviyorsun yani.
Evet, kibarım benim. Çok kibarım. Çok seviyorum.
Tamam peki. Şimdi o zaman diğer fenomenimize geçiyoruz. Şimdi Yağız Junior'ı biliyor musun?
Oğlum ben bunu hiç bilmiyorum.
Yağız.
Ben bunu hiç görmedim.
Yağız Junior. Yağız. Bak belki görünce hatırlarsın. Dur bakalım. Geliyor. Nasıl yorumluyorsun? Tarzını, giyimini, Yağız'ı nasıl yorumluyorsun?
Ya tarzı çok içi de dışı da bir olan bir çocuk. Şu anda hani nasıl anlatayım? Deliz gibi hareketleri yapmıyor da kendi içinden geldiği gibi bir hareket yapan birisi.
Yani kendi haline dar çekiyor.
Heh, evet, kendi halinde.
Doğanay biraz daha çılgın diyorsun.
Evet, evet, evet.
Doğanay Oğuz'a biraz çılgın diyor annem. Yağız Junior ise kendi halinde takılan, böyle müziğini yapan, işte ne bileyim TikTok'unu çeken bir TikToker olarak yorumluyor.
Yani kendi, evet, evet.
Beğendin mi sen?
Evet. Geleceği açık olsun inşallah.
İnşallah. Yağız'a da selamlar buradan.
Selam olsun kardeşim.
Şimdi yeni Rüzgar Live, Rüzgar Live daha doğrusu. Rüzgar Live'ı şimdi seninle yorumlayacağız. Rüzgar'ı tanıyor musun?
Bu ismi duydum ama videolarını hiç izlemedim.
Hatırlıyor musun videolarımızda bir ara TikTok videolarımızı yorumluyorduk ya seninle fenomenleri. Orada yorumlamıştın sen fenomeni.
Evet. He.
Evet, şimdi Yağız'ı Rüzgar izliyoruz. Arkadaşlar yemek yapıyoruz ve çok tehlikeli oldu. Şimdi size göstereceğim. 3'ten geriye sayacağım, bırakacağım, tamam mı? 3, 2, 1 bırak.
Vay be. Ya,
Şey yapmışlar işte, yemek yaparken patatesin içine, yemek yaparken böyle patatesin içine yağ atarsın ya, yağın içine patates atarsın, tam tersi.
evet. Çok çok kızdırınca patates attığın zaman ya ne yaptın sen oğlum ya oğlum ne yap?
Sıçrar ya böyle. Kızdırınca. Şşş, böyle yukarı çıkar. Onu canlandırmışlar. Rüzgar'ın TikTok'u nasıl buluyorsun? Beğendin mi?
Yani hareketli.
Enerjik değil mi?
Enerjik, hareketlik böyle yani girişken, girişken.
Girişken diyorsun.
Girişken.
Anladım. Rüzgar'ı da beğendin.
Beğendim ya. Beğenilmez mi ya? Ben hiç kimsenin hakkında böyle bir kötü şey söyleyemem.
Peki Sametoloji. Samet'i biliyor musun? Samet şu bak. Şimdi Samet'i yorumlayacağız. İzle videoyu.
İzleyelim.
10.000 TL için yapar mıydın testi? Telefonunu balkondan aşağı atar mıydın? Saçını fıstık yeşiline boyatır mıydın? Rezil olmak istemediğin birinin önünde kendini rezil eder miydin? Sevmediğin birine ona aşık olduğunu söyler miydin? En
Evet, ne düşünüyorsun?
Yani sanırım kovboy geri gelmiş.
<laughs>
Yani kovboy geri gelmiş diyorum ben.
Cowboy yeri gelmiş diyorsun.
Evet.
Peki Samet Karadeniz'i bu arada. Samet Get'le buluştuk geçen.
Karadeniz.
TikTok fenomenleriyle buluştuğum videoda Samet'le göstermiştim. İyi çocuk bence. Sen nasıl buldun?
İyi çocuk ya.
Hareketleri samimi geliyor bana yani.
Evet.
Dostumun
Hareketleri şöyle bir şey. Bunun hareketleri yani daha nasıl anlatayım? İçtenlikle böyle çılgın gibi değil de hani böyle içtenlikle yani içten geliyor.
işten geliyor.
Yani deliz gibi hareketleri olup da yani havalara temalara sıçacak hareketleri yok yani.
<laughs> Sen Deliyiz 46 herhalde çok şöyle çılgın buldun.
Ben onu çok çılgın buldum ya.
<laughs>
Onun hareketleri benim çok çok ya nasıl o şeyin üstüne böyle ya bırak ya.
Her yere çıkıyor ya böyle dağlara tırmanıyor falan Doğanay. Doğanay kardeşimiz crazy crazy.
Vallahi ya.
Şimdi diğer fenomenimiz The Originals'ın bir üyesi daha geldi. Ayda Kutay. Hemen videosunu izliyoruz. Ayda Kutay'ı zaten tanıyorsun.
Benim babam bir tırrek.
Yani.
Evet öyle. Tırrek ve senin cezanı kesecek.
Hayır küçük kız. Yapma bunu.
50 kuruş ister misin?
Hayır.
50 kuruş ister misin?
Olur ablacığım, öyle kılıç da
Evet, Ayda Kutay'ın videosunu gördün şimdi. Ayda Kutay da bizim The Originals ekibinden kardeşime selamlar. Sence nasıl video çekmiş?
Ay, ay canım kıyamam ya.
Güzel mi? Videoyu beğendin mi?
Ya baksana konuşurken bile nasıl anlatayım? Konuşurken bile sesi O kadar kibar çıkıyor ki karşıki insan kırılmasın diye. Hani böyle bağıraraktan, çağıraraktan değil. Kibarca şekilde söylüyor ki yani karşıdaki insanlar ilgi çeksin diye.
Ayda'yı beğendin mi?
Ay canım, canım.
Videosunu beğendin yani. Tamam.
Beğenilmez miyim canım ya?
Tamam, şimdi hemen diğer fenomenimize, The Originals'ın bir üyesi daha. Bartu'ya geçiyoruz. İzle bakalım.
Manitime bak manitime. Bak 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 bak. Sen neler yapıyorsun öyle? Sarı kafa.
Arkadaşlar bir şey değil, bunlar pratik şeyler. Oğlum neler yapmışsın lan böyle?
Yeme Semih yeme.
Yeme Semih yeme. Burada da ben tabii ki de her zamanki gibi yemek severliğimle yemeğe saldırdım. Bartu da yemek hazırlamıştı o gün bize. Bartu'nun sence videosunu beğendin mi?
Ah Bartu, ah. Ah Bartu, sen az değilsin Bartu.
Yani Bartu'nun videosunu beğendin mi?
Beğendim, beğendim. Canım yani becerili bir çocuk yani. Becerikli bir çocuk yani.
Yemekleri yapabiliyor. Ben de orada yemeğe saldırdım.
Becerikli yani işin elinden her şey geliyor yani her şeyleri yapabilmek kapasitesine sahip birisi.
<laughs> Bartu evde kalmaz kanka. <laughs> Şimdi diğer videomuz, son videomuza geçiyoruz. Ben de dedim ki videonun sonunda bari anneme kendi videomu sorayım. Böyle güncel videom değil, biraz eski videolarımdan bir tanesi soracağım. O zaman anne şunu izle. Semih Varol'un videosu. Burada bu videoda dışarı sesleniyorum böyle. Daha sonra dışarıdan birisi bana bağırıyormuş gibi işte.
Evet.
Kendi çapımda eğlenceli bir şey yapmaya çalıştım.
Yavrum.
Videoyu yorumlar mısın?
Yavrum nasıl? Tarzan gelmiş sandım yavrum. Sen Tarzan mı oldun ya? Hani zamanında Tarzan vardı böyle seslenirdi, bağırdı.
Ben Tarzan mı oldum?
Yani Semih Varol da gitgide Tarzan'ı geçecek gibi. Yani ya oğlum ne diyeyim ya? Ya ben oğlum beğenmez miyim?
Videoyu beğendin mi?
İnsan oğlunu beğenmez mi? Bir anne oğlunu beğenmez mi?
Teşekkür ederim Sevim Varol. Bu güzel yorumların beni mutlu etti. Bana enerji vardı. Sevim Varol, teşekkür ederim. Bugün annemle birlikte TikTok fenomenlerini ve The Origins'ın üyelerini yorumladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Annemin yorumlarını, tepkilerini beğendiyseniz yorumda belirtin lütfen. Ayrıca bu serinin devam etmesini istiyorsanız ve hangi fenomenleri yorumlamamızı istiyorsanız lütfen videonun altına yorum olarak belirtin. Hangi fenomenleri istiyorsanız belirtin ki bir sonraki serileri isterseniz devamını çekeriz. Anne teşekkür ederim kanalıma konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim oğlum. Her zaman.
Neler söylemek istersin?
Oğlum neler söylemek isterim. Her zaman her daim arkandayım, yanındayım. Unutma ki ben varken sırtın yere değmez.
Evet, Sevim Varol'a çok teşekkür ederim. Anacığıma bugün kanalıma geldiği için. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca şuraya bırakacağım bağlantılardan diğer videolarıma gidebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.